Düzce'de balık avına gitmek için yola çıkan otomobil sürücüsü, direksiyon hakimiyetini kaybederek refüje çıkarak takla attı. Kazada sürücü ve yanında yolcu olarak bulunan arkadaşı yaralandı. Kaza sonrasında otomobilden fırlayan olta takımları refüje saçıldı. Kaza D yüz Karayolu İstanbul istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre arkadaşı ile birlikte balık avlamaya giden Emrah K., idaresindeki otuz beş B D dört bin elli plakalı Renault marka otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüje çıkarak takla attı. Kazayı gören çevredeki vatandaşların haber vermesi ile bölgeye gelen yüz on iki acil ambulans ekipleri takla atan otomobil içerisinden sürücü Emrah K. ve yolcu Cevat Y. Y olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdı. Kaza sonrasında takla atan otomobilden fırlayan olta takımları ise dikkatlerden kaçmadı. En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.